yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki Pazar, Elazığ At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Elazığ programında altı koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Bu arada, yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. dört yaşlı dişi Arap atlarının, handikap on beş yarışı, bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Dişilere ait bu mücadelede, yarışın süratli tempoda başlamasını bekliyoruz. Supernatural, Mavili Kız, Nur Esra ve Naz Kız, ayağına seri olan çok süratli isimler. Bu atlardan biri muhtemelen liderliği alacaktır. Diğerleri de onu sıkıştırarak temponun yükselmesine sebep olacaklardır. Biz, geriden gelebilecek etkili bir sprinter isim göremedik. Bu sebeple öndeki atlardan birinin kazanma ihtimalini yüksek görüyoruz. dört numaralı Mavili Kız, beş numaralı Nur Esra ve iki numaralı Supernatural'i ayrımsız yazalım. Bu üçlü arasından bir birinci çıkması muhtemeldir. Bu ön grup atlarının hemen arkasında konumlanacak olan yedi numaralı Durdur Beni, bugün ters bir yarış çıkarabilir. Gerektiğinde önlere yakın yarışı sürdüren bu isim, öndeki atları elinden kaçırmadan iyi bir yer tutabilirse, düzlükte onları yakalama şansı olur. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız dört, beş, iki, yedi şeklindedir. İkinci ayak. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on dört yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda hafif süratli bir tempo bekliyoruz. Birkaç yarıştır beklentilerin altında koşan altı numaralı Pamukkale, bugün de liderliği alarak yarışacaktır. Birkaç stili rakibi olsa da, bu mesafede onlardan etkilenmeden çıktığı gibi bitirebilir. Kendisi gibi kaliteli bir ekürisi de var. Bizim net favorimizdir. Bizce en ciddi rakibi, iç kulvardan çıkan ve onu yakın takip edecek olan, yedi numaralı Ertuğ Han olacaktır. Ferit Yardımcı idaresinde, Pamukkale'nin hatasını ilk değerlendirecek olan isimdir. Mutlaka yazalım.
Son olarak, ağır kilosuna rağmen, istikrarlı yarışları ile dikkat çeken dört numaralı King Çınar'ı yazalım. Genellikle ağır kilolarda koşan bu isim, pist ve mesafe ayırt etmeden başarılı olabiliyor. Necmi Altın idaresinde, bu grupta ihmal etmemek gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız altı, yedi, dört şeklindedir. Üçüncü ayak. İki yaşlı İngilizlerin, kısa vade altı yarışı, bin altı yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda, bir numaralı Haçım için fazla söze gerek yok. Kalitesini ispatlamış bir isim. Bu gruptaki tüm tayları, önceki yarışlarında kolay geçmişti. Bugün, Day of Love'ın tempoyu belirleyeceği, Miss Myers ve Legend Runner'in de onu yakın takip edeceği bu yarışta, bu tayların hemen arkasında konumlanıp, etkili düzlük sprinti ile yine kazanacaktır. Günün sağlam bankosu olarak yazılabilir. Dördüncü ayak. üç yaşlı İngilizlerin, şartlı dört yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda, muhtemelen efsane Milic liderliği alacaktır ve ağır tempoda yarışı sürdürecektir. Form durumu çok iyi olmadığı için, bu rakipler arasında bitirmesi zor gözüküyor. Bizim favorimiz, bir numaralı Emin Amca olacaktır. Çok formda olan Emin Amca, bu yıl çok iyi koşular yapsa da, kazanma karakterinin zayıflığından dolayı uzun zamandır birincilik yüzü göremedi. Bugün azatlı bu koşuda, özlediği birinciliğe ulaşabilir. İlk sıradan yazalım. üç numaralı Tavona ve dört numaralı Deli Engin, Emin Amca'nın kazanma karakterinden faydalanacak olan isimlerdir. İkisi de çok formda olup, bugün Emin Amca'nın hatalarını kollayacaklardır. Bu üç at ile muhtemelen bu koşuyu geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız bir, üç, dört şeklindedir. Beşinci ayak. dört ve yukarı yaşlı Arapların, handikap on dört yarışı, bin altı yüz metre kum pistte koşulacaktır. Uzun yolun tempoyu belirleyeceği bu yarışta, sürpriz bir netice çıkabilir. Çünkü doğu illerinde bazı atlar, stili dışı koşabiliyor. Mesela bugün uzun yolu, Tekford Star veya Himayun sıkıştırabilir. Ya da kendi şanslarının azalmaması için uzun yolu boş bırakıp, yarışı ağır tempoda da götürebilirler. Riske girmemek için bu koşuda fazla at yazacağız. Özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isimleri sıraladık. dört numaralı Al Oğlum, beş numaralı Kurtuluş Bey, üç numaralı Uzun Bey, altı numaralı Batuş, on numaralı Arslan Kraliçe, yedi numaralı Şef Nuri, on bir numaralı Himayun ve sekiz numaralı Nalkıran sıralamasını, bütçelerinize göre değerlendiriniz.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dört, beş, üç, altı, on, yedi, on bir, sekiz şeklindedir. altıncı ayak. dört ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı iki yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda, kısa mesafeli tam bir sürat yarışı izleyeceğiz. Dumrul, mutlaka liderliği isteyen bir isim. Bugün de iç kulvardan yarışa başlayacağı için, kesinlikle tempoyu belirleyecektir. Ancak mesafeden dolayı diğer süratli rakipleri onu boş bırakmayacaklardır. Deli Cihan, Unzen, Tumbul Uçarlım ve Deniz Kurdu, erken önlere gelip Dumrul'a baskı yapacaklardır. Biz bu süratli tempoda, sizlere altı isim önereceğiz. Favorimiz, üç numaralı Deli Cihan olacaktır. on üç yaşına gelen yaşlı kurt, çok iyi idman durumuna sahiptir. Son başarılı yarışları ile, nedenli formda olduğunu kanıtladı. Yarış hayatının son dönemlerinde, üstün formu ile yine üst sıralarda adını duyuracaktır. İlk sıradan yazalım. dört numaralı Unzen ve on bir numaralı Şenhan, grubun iki kaliteli atıdır. Unzen, biraz daha ağır tempolarda başarılı olsa da, bu grupta önlerde diri kalıp bitirme ihtimali vardır. Kesinlikle yazalım. Şenhan ise, çok uzun zamandır yarışmıyor olsa da, kalitesi ile bu grupta bir şansı hak ediyor. Daha önce dinçlik yarışlarını iyi yaptığının altını çizelim. Sorunları olmasa Elazığ'da olmazdı fakat, bu grupta özellikle dinçlikte iyi koşabiliyorken, ihmal etmemek gerekir. iki numaralı Gediz Kaya, on üç numaralı Özak Bey ve altı numaralı Dikme Ağası ise, geniş kuponlara önereceğimiz isimlerdir. Yeri olanlar bu atları da değerlendirmeye alabilirler. Bu koşu için rakamsal sıralamamız üç, dört, on bir, iki, on üç, altı şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bugün nostalji kısmında, iki bin on yılında gerçekleşen, Hatay koşusunu paylaşacağız. bin altı yüz metre mesafeli, Grup bir çim pist yarışını, sekiz numaralı Onur Kağan, mükemmel bir mücadele ile kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Start verildi ve yetmiş birinci Hatay koşusu başladı. dört numaralı Fehimoğlu iki boy, on bir numaralı Gökçe değil bir buçuk boy kadar, yedi numaralı Münifan da yarım boy kadar rötarlı koşuya başladılar. Orta kulvarda beş numaralı Gür Gökçe liderliği almaya çalışıyor. Yarım boy kadar öne fırladı. on numaralı Varoltay onun peşinde. iki buçuk boy kadar geriye iki numaralı Çetin Aslan geliyor. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarı tercihleyen sekiz numaralı Onur Kağan var. Bu tayın bir buçuk boy kadar gerisine dokuz numaralı orta kulvardan Şimşek Zafer'i hamle yaptı. Aralarında üç numaralı Darfur yer buluyor. Yine altı numaralı Hakan Soylu'nun Önlere hamlesi var. iki boy kadar geride dört numaralı Fehimoğlu, bir numaralı Akşen Ümit tek tay gibiler. Bu tayların da iki buçuk boy kadar gerilerinde yedi numaralı Münifan, hemen içinde on bir numaralı Gökçedil sırasıyla sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. beş numaralı Gül Gökçe bir boy farklı liderliğini koruyor. İç kulvarda sekiz numaralı Onur Kağan'ın uğraşlarını izliyorum. Dışına iki numaralı Çetin Aslan geldi ki sekiz yüz geçirirken iki numaralı Çetin Aslan iç kulvarda lider olan beş numaralı Gül Gökçe'yi rahatsız etmeye başladı. sekiz numaralı Onur Kağan altı yüze üçüncü geldi. Onun hemen peşine üç numaralı Darfur hamle yapıyor. Bir boy kadar geride dokuz numaralı Şimşek Zafer'i sırasıyla Hatay koşusunda şimdi nefesler tutuldu sayın yarışseverler. Son virajı beş numaralı Gül Gökçe bir boy kadar önde döndü. Orta kulvarda iki numaralı Çetin Aslan, aralarından çıkmaya çalışan Onur Kağan, dıştan da üç numaralı Darfur yürüdüler. Son iki yüze doğru geliyoruz. sekiz numaralı Onur Kağan dışından üç numaralı Darfur geldiler. Başa baş bir mücadeleye giriyorlar. üç numaralı Darfur asfalt öne fırladı. Onur Kağan gelip onun ensesine yapışıyor. Son iki yüz geçirdi. İki tay tek tay gibiler. Onur Kağan içeriden hakim olmaya çalışıyor. Darfur da veriyor bir boyun kadar. Onur Kağan önde. Darfur geliyor. Hatay koşusunda kazanan tay sekiz numaralı Onur Kağan oluyor. üç numaralı Darfur ikinci. on bir numaralı Gökçe'dir üçüncü. beş numaralı Gür Gökçe'de dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, bu önemli koşuyu üç yaş Arap taylarının derbisini yetmiş birinci Hatay koşusunu sekiz